Evet, bugün Merve Hanım'ın evindeyiz. Eminim benim kadar siz de Merve Hanım'ın evini haftanın başından beri çok merak ettiniz.
Evet.
En çok konuşulan yarışmacılardan biri Merve oldu. Dediniz ki çok eleştiri yapmıyorsun, çok konuşmuyorsun. İşte gününü oynuyorsun bilmem ne. Bakalım bugün Merve cidden dediği kadar hamarat mı, temiz mi hep birlikte göreceğiz. Dün elleri konu oldu. Hediye Hanım'ın da ayakkabıları beni benden aldı şu an gözümdeler.
El işçiliğine benziyor.
Çok güzel ama bileğindekilerle uydurmuş bak. Hele o kız o bu.
Arkadaşımın özel tasarımı. Tasarım bu.
Çok güzel. Hay haftanın başından beri senden bu kadar çok şatafat görmedik. Bugün bir anda.
Aslında biraz böyleyim ama çok fazla yansıtamadım kendimi.
Haftanın başından beri niye yansıtmadın madem böyleydin?
Son gün sürpriz olsun dedim.
Son güne damga vurayım. Akıllarda, hafızalarda böyle kalayım istedi. Çok şık olmuş ama.
Teşekkür ediyorum çok.
Peki Neslihan Hanım da düğünlük abiyesini giymiş. Herkes şık. Bakalım evde Merve'nin dediği kadar temiz ve şık mı? Ben gezdim. Göreceklerimi gördüm. Evet, bakacaklarıma baktım. Gayet şaşırdım gördüklerim karşısında. Biraz şey oldum, tuhaf oldum yani.
Şok mu oldunuz?
Yani bize biraz şey tüyolar veriyorsun sen anladığım
Şok mu etti?
Vallahi bilmiyorum.
kadarıyla.
Hele bir de siz gezin bakın.
Öyle alttan alttan vurdun.
Yani...
Lafınızı kestim, özür dilerim. Benim ikramlıklarım vardı.
Ha tabii tabii, buyur buyur buyur
Ha,
İsterseniz getireyim ben.
buyur buyur.
sen ikramlık et, biz senin hakkında konuşalım azıcık.
Sen ikramlıkları getir, biz de derin derin bir nefes
Tamam,
Arkandan bir konuşalım
alalım.
sehpalarımı ben ilk önce şey yapayım.
bakalım.
Evet, nerede kalmış Kadir Bey? Bir yerlerde bir şeyler bulmuşsunuz belli, hayretler içerisinde kalmışsınız.
El emekleri yani o nasırlarla alakalı mı?
Vallahi artık bugün
Nasır'a takılmayın Kübra Hanım. Bunu nasıl yapayım? Bir tane alıp elimde mi tutayım?
Bunu yani siz nasıl arzu edersiniz?
Bunu alıp buraya koyarsam diğerlerini getirecek misin bundan?
İşte ben dedim hayır, ortaya katarsınız, alırsınız, daha sonra o tarafa ekleme yaparım.
Ha, o zaman kahvem gelsin, kahvemin yanına koyayım. Ondan sonra arkadaşlara
kahve mi
Kahve yok
gezdirin.
limonata geldi kız, kahve nereden çıktı?
herhalde.
O kadar vaktimiz varsa, yani siz kahve yaptığınız
Ha, kahve yok mu?
Kahve mi istedin yani limonatayı?
için kahve de yapabilirim, hemen yapabilirim. Yapayım mı?
Evet, birazdan evi gezeceğiz ama ondan önce Merve'nin bir de menüsünü duyalım bakalım bize bugün neler hazırlayacak. Evet Merve.
Bugün menümüzde mercimekli köfte, gözleme, makarna salatası, cevizli tarçınlı kek, fırında sütlaç.
Menü haftanın son günü olarak inanılmaz derecede çok basitti. 2 tane salata çeşidi, geriye de zaten yapacak bir şey kalmadı. 2 saatte hayli hayli yaparsınız.
Evet, hazır mısınız?
Hazırsın.
Temizlik konusunda bayağı takıntılıyız. Özellikle Merve'nin gününü çok merak ediyorduk. Hazırsanız, şok olmaya hazırsanız.
Ellerinize sağlık bu arada. Ben beğendim.
Afiyet olsun.
Limonatası güzel olmuş. İçim serp.
Afiyet olsun.
Buyurun biz bir evi gezelim. Ondan sonra bakalım soğuk suyu kim içecek. Buyurun, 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 buyurun.
Ben diğer yarışmacılar gibi Merve Hanım detaylarda unuttuğu yerler vardı. Mesela mutfak dolabının en üstünde böyle buraya kadar geldim, baktım peçete bir şey yok. İyi iyi gidiyor dedim Merve Hanım. Şöyle azıcık da kombinin üstüne geleyim demeye kalmadı. Bir baktım löp gibi toz.
Mutfağa gittiğimde mutfakta bakacağımız yerleri siz zaten biliyordunuz. Çamaşır makinesinin içi neydi öyle? Ellerim hala kara. Güzelim ojelerim mahvoldu.
Merve Hanım, elleriniz nasır tutmuş ya. Keşke o nasırlı ellerinizle bir de o banyo dolabının menteşelerini içini silseydiniz.
Merve Hanım ilk banyosuna girdiğinde inanılmaz derecede yerlerde kireç kalıntıları gördüm. Özellikle lavabonun altında. Hatta teli aldım ve gidiyor mu gitmiyor mu diye baktım. Kameramanların hepsine gösterdim. İki sürtmede kireç kayboldu.
Karton piyerlerinin içinde alçılar ve kıllar vardı. Pencere köşesinde örümcek ve sinek pislikleri vardı. Kendisi çok dikkatli ve detaylı olduğu için bunlar çok beni rahatsız etti.
Ya Merve Hanım, büyük lokma yiyeceksiniz ama büyük laf konuşmayacaksınız. Örümcek, örümcek, örümcek dediniz. Ne oldu? Kornişiniz simsiyah, yanından da örümcekler sallanıyordu.
Evet gel. Oo, salonu talan etmişler. Koltuklar çekilmiş.
Sanki şu an evime hırsız girmiş de şey arıyorlar gibi.
Aynen öyle. Hatta girmiş bir de yemiş içmiş öyle gitmiş havası var. Evet, arsız hırsız ev sahibini bastırır.
Şaka gibi. Bari aradıklarına değdi mi?
Kadir biliyorsun genelde kim ne yaptı pek söylemem ama telli temizlik kontrol etmek neyin nesi Allah aşkına?
Neslihan peçeteyle korneşin oraya girmiş, örümcek ağı bulduğunu iddia etti.
Yalan.
Peçeteyi aldı eline, hepsi dedi ki evet örümcek ağı gördük dediler. Elindeki peçete evet tozlanmış, siyahlanmış ama üstünde örümcek ağı yoktu.
Nerede? Nerede?
Şurada kornişin yanına sürmüşler.
Bir şey daha söylemek istiyorum. Kornişin köşesindeki siyah noktalar var ya, işte onlar sinek kakasıymış.
Ya olabilir, belki sinek ölmüştür, öldürülmüştür.
Varsayalım ki sineğin kakası yani ne kadar saçma.
Bak hediye çıktı merdivenle, o şeyin üstünü böyle peçeteyle aldı. Ta oraların içlerine girdi. Ondan sonra cuma diğer yarışmacı bu aynaları çevirdi çevirdi. Bunların arkasına çekti çekti baktı. Neslihan aspiratörü söktü. Aspiratörün yanları yapış yapış dedi.
Girelim mi mutfağa?
Girelim gel. Gel gel. Bak Neslihan bu aspiratörü söktü, hatta bak takmamış bile. Bak yapış yapışmış buralar. Hayır bak bak.
Var mı ama bak.
Şurada küçük bir hafif bir yapışkanlık olabilir. Yani bu aspiratörün yağlı olduğu anlamına mı geliyor?
Ben dokunmak istiyorum. Ben bir dokunayım sonra.
Bak gel. Çok küçük, çok küçük yani.
Hayır. Küçük de yok Kadir.
Şu çok çok.
Lütfen. Küçük bile yok Kadir.
Hayır hayır, ben bak onun adına diyorum. Hani oldu ki diyelim ki küçücük aspiratörün bak.
Evet. Ama olamaz.
Bak dedim ki aspiratörün motorunu elle. Motorunda hiçbir tane yağ yok. Bu kadarına bakılır mı yani?
Ben de onların evinde baktım ama onlar kadar
Tamam, aspiratörün motoru temiz. Tel temiz, aspiratörün kendisi temiz. Yani şurası mı? Bak orada bir yere bakmışlar, bak orayı dökmüşler.
bilemiyorum.
Zaten şunları bak.
Peki ben bir şey söyleyeceğim.
Bak bak.
Bunlar ne?
Hediye şey.
Siz söyleyin. Bunların ne olduğunu bana siz söyleyin.
Alçı bunlar.
Yani bugün cıncığının da cıncığına girdiler inadına. Ha hatta gel banyoya gel çabuk. Tuvalet kağıdı şunlar açıkta var mı? Ha. Bak Hediye peçeteyi aldı. Buraya geldi.
Ben oraları yaptım.
Bak şunun içine soktu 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 bak. Bunun içinden çıkan nedir? Buranın lastik boyasıdır. Bak buradan eğer ben de bunu buraya sokarsam buradan bu simsiyah çıkar. Al. Şimdi bu tozlu mu yani? Aa bak gördün mü, kıpgri oldu. Tozlu o zaman burası.
Kadir, Kübra Hanım eline teli alıp şu fayansı telledi.
Bugün ciddi anlamda eşeğin kulağına su kaçırmışlar yani. Açıkça net tabiri budur, bunun budur yani. Kimse kızmasın.
Herkes
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.